Şuradan çatışalım işte ya. Bak şurada teller de var. Birbirimizin yanında da gelemeyiz.
Hadi er meydanı başlasın.
Hadi başlasın ya.
Bir dakika, burada şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Siper alacak bir şey yoksa yoktur. Pinti Panda neredesin? Çık dışarı.
Nope. Gizlen, saklan saklan. Gaza gelmeyin. Bu çağrılara cevap vermeyin. Kulak vermeyin.
Nerede nerede? Bu adamlar nerede ya? Herifler kayboldu lan.
Geliyor, gördüm.
Oo, bombalarla falan geliyorlar.
Satırlar.
Aa, kasma var. Adam havaya uçtu. Bekle, gel gel yanıma gel.
Hoppa!
Gel gel seni kaldıracağım gel. Vay adiler, taktik kasmışlar.
Kobe gibi basket bomba attım yemin ediyorum.
Anlaşıldı ki bir bombaya gidiyor.
Hop bir tane daha. Öldüremesek de indiriyoruz. Çocuklar aman. Aman çocuklar.
Yattım Allah kaldırdı.
İndirdim birini.
Oo, ikisi de bayıldı galiba. Yok, biri bayıldı, diğeri diğerini kaldırdı.
Oo, neden sıkıyor?
Oh!
1 liraya Geliyorum.
Pis pis.
Nasıl sürünüyorlar? Nasıl sürünüyorlar?
Al kaldır beni hadi be.
Resmen sürünüyoruz.
Tamam merak etmeyin, siz aldığınız yerini almayı başardınız.
Pinti nerede? Pinti!
Yandan telden sıktı, telden.
Ben bu arada düşük silahlarımı alayım bari varsa yanında ya. Daha dengeli bir olur.
Ben böyle bir savaş taktiği yok. Geliyorum.
Git kardeş, bak bak nasıl kaldırıyor. Ne, kimi kaldırıyorsun sen ya?
43 kişiyi kaybettik ya.
Gene kalktı ya, Allah'ım ya Rabbim. İmdat. Medipack'im yok. Gelme bir dakika bir dakika bir dakika, bir konuşacağız. Bir gelme ya.
<laughs>
Bir dakika. Kardeşim bir dakika.
Lan. İndir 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 indir. İndir. Ah!
Ah ya, 2'ye 1 yapamadım arkadaş.
Ben bari pistolla saldırayım ya. Daha dengeli olur. Lan.
Oo, hemen Vallahi böyle bir şey yok.
Güzel güzel hemen. Vur, öldürmeye devam et. Sürünüyor mu? Vur kafasına tepiyi. Bas kurşunu, boşalt şarjörü, kalkamaz. Geliyorum, direnin.
Pinti Panda nerede ya?
Bak bak Krasvagor'a bak. Bak bak, yer mi lan Anadolu çocuğu? Gel buraya.
SMG ile sıkıyorum adamı.
Nasıl kaçtım ama? <laughs>
Ya ama bu olmuyor bu ama.
Aa! Ben karışmıyorum. Geri kalanı siz halledin. Daha adil bir oyun olsun. Ben uzaktan izlemekle tercih ediyorum şu anda. Size uzaktan destek vereceğim.
Gel buraya.
Panda kaldır beni.
Gel yavrucum. Gel kuzucum. Al bir de ikimize.
Oo, bir dakika, NPC'ler geldi.
Ay gizli öldüm bu arada ya.
Gösterme kendini, gösterme.
Kaçak dövüşeceksin ha.
Ben size medic desteği vereyim. Support oynayacağım.
Kim la bu artist? Kim la bu? Vur bitir şunu.
Direkt öldü, bitti.
Bitir bitir yerdekini. Acıma. Acıma ha.
Oh, NPC de geldi. Ben NPC'yi alayım bari ya siz çalışırken.
NPC nerede?
Ben alırım, ben alırım onu.
Var, beni derken gücüm geliyor.
Bizi dalıyor mu bize?
Aynen, beni şu anda öldürdü.
Ay kıyamam, dur geliyorum.
Aa, kapıdan gireni. Bir dakika, kapıdan girene sıktım ben.
O speed'i aradan çıkarın
12 level o.
Yanlış adam mı düşman yaptı
ya.
Yanlış adama sıktım abi.
size?
Speed de burada anlamıyor. O da sıkıyor. Pinti Panta'yı sıkıyor da. Bir dakika kardeş, Pinti'ye sıkamazsın. Ona biz sıkacağız sadece. Kusura bakma da. Ona sadece biz sıkabiliriz.
Rasva ulan ölmüyor adam ya. Yemin ediyorum muska takmış.
Nasıl bu ne yaptı? Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben senin arkandan vuruyor muyum arkadaşım?
İmdat kana. Dur, kan dur.
Bacağından tut çek, ısıramıyor muyum ben bunu ya?
Oh, güzel de malzeme bırak.
Dur dur aldım onu.
Pinti amca.
Kalk kalk kalk. Kalk bebeğim.
Can dolduruyor.
Öldürme dur, sen öldür Captain. Ha öldüm olsun tamam.
Ben sıkmadım, yerde bıraktım kaldırın diye.
Ya ne ara beni sıkıyorsunuz?
Bir daha sıkacaksın kardeşim.
Ne oldu? Herkes bayıldı galiba.
Acıma yetime.
Üçünüzü istiyorum, üçünüzü.
Vur kaç.
Araya alacağız. Korkmayın, hallederiz.
Ya ne ara o ne oldu öyle? Kritik hit şansı azaldı adamın.
Gelmeye çalışacağım oraya.
Dur dur. Bırak bırak Blasver.
Atlaya atlaya.
Saklan, bekliyor zaten.
Yalnız bounty olmuşuz.
Enis gelmemizi bekliyor.
Aynen gördüm.
Düşme bu tuzakta.
Aynen abi, bomba atamıyorum.
Bunlar Batı'nın kirli oyunları. Bombalardan kaç.
Güzel bir bomba patladı.
Bana bomba yükleyin üstüne.
Aa deliyor lan. Şey deliyormuş. Öldüm.
Evet, geliyor. <laughs> Nasıl sıkıyor? Bir yumruk at bir tane ya.
Lan bu siper nasıl işe yaramadı ya?
Taba bas, yumruk öldü.
Oha.
Oo.
Aa arkadan geldi.
Oba tamam.
Oo adamım. Yeah. <laughs>
Acıma. Enis'e gir. Ne var ne yok boşalt.
Bunun hepsini aldık ya.
Dal Enis'e dal. Kafayı çıkarıyor dal. Headshot'ına gir. Gir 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 gir.
Oo.
Lan öldü lan o.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır. <laughs>
Bak öyle öyle yaptı.
Bitir bunu da. Bitir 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 bitir. Koş koş.
İşte bu ya artık.
Oha, oha, oha.
Dal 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 dal. Beni kaldır, beni kaldır
Dipçikle vur. Dipçik hadi be.
Oha.
arkadaki. Kaldır kaldır, gitme tek.
Ya NPC'ler de geliyor. Allah kahretmesin.
Yalnız var ya, efsane öldüm, şuraya bak.
Ah Blasver.
NPC'ler uzak durun benden.
Tüh lan, orada birbirimizi kaldırarak gidecektik. Tek tek avlar bizi, çok güçlü.
Üçümüz aynı anda dipçikle vuracaktık kafasına.
Tava kaldırıyordum da başkası indirdi ya.
Ha şey mi?
Baksana nasıl öldüm ya.
NPC mi? İyi, canı azaldı ama bir daha dur.
İki büklüm öldüm resmen.
Bir dahakine nefes aldırmayacağız. Hazır mıyız?
Geliyorum. O da indi. Ben de indim.
Beraber çıkıyoruz. Bekle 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 bekle.
Böyle. Roger that.
Silahlarını reload et, restock yap, ne yapacaksan her şeyi yap.
Ortam çok sıkıştı vallahi. Ortam çok sıkıştı. Bizim elemanlar.
Tamam.
Vallahi geliyorsunuz da ben öldüm.
Hadi dal.
Arkada.
Pintini yapamadı. <laughs> NPC'ler yaptı. Tanımadığımız bir adam var beyler.
O çok zor ya. O çok zor.
Tanımadığımız bir adam var level 12. Sıkarsa haber verin. Sen kimsin?
Girişte
Konuş. Oğlum ondan niye sıkıyorsunuz? Aa, adam bana sıkıyor.
hepimize.
Abi herkes birbirine tanımadığımız bir sürü adam girdi. Bir saniye ya.
<laughs>
Vallahi salladım bombayı. Bir tane daha salladım. Düştü vallahi o.
Arkadan gelecekler, dikkat edin.
Oo, ben bunu buradan alamam. Pinti Panda orada.
Tamam, biri düştü, biri düştü. Man down. Sakin sakin.
Enemy choppers inbound. I repeat, enemy choppers inbound. Oh, wow, dipçikse dipçik.
Aa,
Oh yeah!
Vur şunu Vur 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 lan, vurun şuna,
aşağı.
Gel buraya.
vurun.
Gel buraya.
Kurtarın beni.
Lan vurun şunu.
Gel buraya.
Şimdi adam revive et beni de.
Vurdum dirseğimi, dipçiyi yemin ediyorum.
İşte bu be, bak dipçik yarıyor.
Oh be.
Endwatch bizi sıkmıyorsa sıkmayın.
Ben de eşya düşürdüm.
Silah alın paranızla ya. Oğlum iyi para var.
Şey tabla ya da şu orta tuşa basınca.
Glassware gel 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 gel.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Dark Zone'da <laughs> işler karışık. Division Dark Zone'da işler çok karışık.
Kam çığlıkları.
Bırakın birbirinizle çatışmayı, farklı insanlardan nefes almaya. Tamam, üzerimde dans etme abi, yeter artık ya.
Alkış.
Halay çekeceğim.
Bravo bravo.
Üzerimde eğlenme. Pinti Panda üzerimde eğlenme.
Le le la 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 la.
Oha.
Ah ah.
Oha.
Üstüne halay çekmeye geliyor.
Bak sen kim?
Sen kimsin oğlum?
Sen kim bizim adamı vurmaca ha?
Kim olduğunuz oğlum?
Programın tamamını seyretmek için şuraya gene bir kalp mi yapalım? Şuraya tıklayabilirsiniz.
Vay gel gel. Kalbin üzerine az indir. Kalbin üzerine tıklayın. Utanma ya. Getir getir getir.
Şuraya.
Olacak olacak. Heh.
Ya.
Kalbin üzerine tıklayın.
Tıklayın.
Ha.
Hala tıklamadınız. Bakın arkadaşlar, bekliyoruz. Lütfen tıklayın ya.
Şuralarda bir yerde olabilir.
Evet, şöyle bir yerde, şurada bir yerde olabilir.
Hani hafif belki sağa sola kaymıştır ama yani görürsünüz. Bu kalbin çevresinde bir yerde olacak.
Kesin buradadır.
İnşallah oradan kalp gibi gözüküyordur. Patates.
<laughs> Evet.
Şu patatesin üzerine tıklayabilirsiniz abi. Patates.
Soğan gibi duruyor. İyice yuvarlak oldu.